Şuraya DKC logolu bardak koyalım bir dahaki sefere. Her bölümde olsun. Subliminalimizi yapalım. Fatih Temel'in programını izliyordum. Şimdi bitti, ayağımın tozuyla geldim. Programı beğendim. Güzel bir programdı. Benim katıldığım programlar kadar olmasa da güzeldi. Programda ne kadar çok İngilizce kelime konuşulduğunu fark ettim. Teknoloji ile dilimize sızdı bunların hepsi. Ve bunlara çok alıştık. Onlar hep vardı gibi benimsedik bu kelimeleri. Yapacak bir şey yok. Teknoloji veya sosyal medyayla hayatımıza giren bu İngilizce kelimelerin Türkçe karşılıklarını yaratıp kullanmadığımız sürece bunları kullanmak zorundayız. Yapacak bir şey yok. İngilizce ama ben hepsini biliyorum. Çünkü Cambly kullanıyorum. Siz de Cambly ile ana dili İngilizce olan insanlarla konuşarak İngilizce öğrenebilirsiniz. Videonun altına koyacağım Deniz 42 indirim kodu ile %42'ye varan indirimlerle ya da yok vazgeçtim. 5. videodan da reklam aldı demesinler. Reklam ve işbirliği için DM atmayın. Arayın. Direkt arayın, fiyat vereyim dermişim. <laughs> Ben Deniz Kahveci, İletişim Sanatları İcra Erbabı, dijital pazarlamanın dehası. Evde freelance çalışmaya başladığım süreci bir önceki videomda anlatmıştım. Ve neler yaşadığımdan da birkaç örnek vermiştim. Freelance olarak çalışmanın evde en azından benim evimde mümkün olmadığını idrak ettikten sonra ofis tutma kararı aldım. Annem ve babamdan sonra öyle bir ergen gibi ofis tutacağım ya ben değil de diyalektik açıdan bu kararı aldım. Ofis tutmaya karar verdim ama param yok. Gelecek paralarım var, gelsin diye bir yerlere bakayım, ofis tutayım diye planlar yapıyorum. Ajanslara bir sürü iş yapıyorum ama para yok. Kendi parası ile iş döndüren ajans yok çünkü. Herkes müşteriden gelecek parayı bekliyor. Deniz, müşteriden daha tahsilat yapmadık, gelsin hemen göndereceğiz. Böyle ticaret mi olur diyorsun ama yıllar sonra. Şu anki aklım olsa bu cümleyi kuran ajansla ikinci kez çalışmazdım. Paran yoksa yapma kardeşim. Paran yoksa kimseye iş yaptırma kardeşim. Sen de ben bu işi yapıyorum, ajans açtım diye ortalığa çıkma. En fitil olduğum şey reklam ajansı açmanın maliyeti ne ki? Hep bunlar yüzünden çıkıyor bu laflar. Bu algının müsebbibi böyle iş yapanlar. Matbaaya açık hesap, dijital çıktıcıya yazdır, fotoğrafçıya sonra ödeyeceğim de, her yere borçla iş yap. Ödeme planı da şu. Müşteriden tahsilat bekliyorum, gelsin ödeyeceğim. Mesela matbaacıya yapılan izahat hiç değişmez. Abi daha müşteriden tahsilat yapmadık, gelsin şerefsizim hemen ödeyeceğim. Müşteriden tahsilatı yaptı, arabasını yeniledi bile. Ye kürküm ye deyiminin en çok tezahür ettiği ofislerdir reklam ajansları. O araba yenilenecek. Niye? Ya bizim sektörde müşteriler böyle şeylere önem veriyor. Bindiğimiz arabaya falan bakıyorlar. Beynin boşsa tabii arabana bakacak. Sen söylediklerinle müşterine güven veremiyorsan müşteri güvenebilecek bir sebep arıyor o sırada. Ben bunun neyine güveneyim? Şöyle oluyor bak bu süreç. Ya bu adamın konuştuklarından bir alt anlaşılmıyor. Zaten işle ilgili sorduğum sorulara da doğru düzgün cevap vermiyor. Ama saati pahalı gibi. Arabası da lüks. Millet eşek değil ya. İş yapıyor ki kazanıyor da bu arabaya biniyor. Bu arkadaşların hakkını yemeyeyim. Beyin boşluğu tek taraflı değil. Müşteri tarafında da çokça var. Lüks bir arabaya sahip olmanın başarıyla kıyaslanması, hatta eş anlamlı tutulması saçma bir ilişki. Burası çok ayrı bir konu. Bunu başlı başına konuşmak lazım. Ama şunu kısaca söyleyebilirim. İşini iyi yapan para kazanır. Sonuç olarak da güzel bir arabaya biner. Bakış açısı tamamen yanlıştır. Kısmen demiyorum, tamamen.
İnsanlara vaat ettiğinin tamamını değil de bir kısmını vererek, kandırarak da iş yapabilir ve para kazanabilirsin. Dolandırıcılık yaparak kazanabilirsin. Hatta hiçbir iş yapmadan sadece popülerlikle de para kazanabilirsin. Ve sonuç olarak bu kişiler güzel arabalara binerler. Bu bakış açısı doğru mu şimdi? Tabii ki hayır. Ben yıllarca Focus'a bindim. Sen çok kazanmıyorsun herhalde dediler. Umurumda oldu mu? Hayır. Genç arkadaşlara söylüyorum. Ye kürküm ye dünyasının hiçbir anlamı yok. Arabasını Allah canını alsın ya. Buna bakan adamla çalışmayın zaten. Bu kişiler sizi bir yerde üzer. Verdiğiniz emeğe üzülürsünüz. Tecrübeyle sabit. Büyük işler yapmaya, büyümeye engel değil. Kim Konya'nın en büyük markası? Konya Şeker mi? Konya Şeker'e bir yıldan fazla sözleşmeli reklam ajanslığı yaptım ben. Ve Focus'ta gidiyordum oraya. Kimse orada arabama bakmıyordu. Buraya bakıyordu. Fikirlerime, sunduğum çözümlerime, vaat ettiğim yerine getirmeme bakıyordu. Lüks araba tuzağına da en çok reklam ajansları düşer. Adamın arabasına bakıp o para var derler, açık hesap iş yaparlar. Sonra güm, adam batık çıktı. Altındaki arabayı da galeriden vadeyle almış. Arabanın üstünde de bir sürü haciz. Hadi buyur. Bundan sonra peşin çalışıyorum abi. Evrağımı baştan almadan iş yapmıyorum. Hatta evrak da almıyorum. Nakit abi. Cash param almadan kimseye iş yapmıyorum. 1-2 ay böyle gider. Sonra yine eski düzene döner. Zaaflarına yenik düşerler çünkü. Şey var tabii bir de. Bundan sonra peşin çalışıyorum abi derken hala matbaacıya, fotoğrafçıya, filmciye, müşteriden alınca vereceğim abi. Bu ne perhiz ne lahana turşusu. Fotoğrafçılara da en çok atılan yalan. Ya abi ben sana ödeme gelecek dedim ama müşteri tek parça çek verdi ya. O kadar da dedim ya, fotoğrafçının parasını ayrı vereceğiz dedim. Adi adam. Senin ödeme ben ayarlayacağım abi. Ben ayarlayacağım. Bunu böyle şov haline getirenler de var. Şimdi bu çeki ben sana vereyim dedim. Ya tamam rakam büyük. Ya olsun abi, her zaman çalışıyoruz zaten. Ama sen bu çeki ne yapacaksın? Ben sana nakit ayarlayayım abi. Sen bana bir ay ver. Olmadı 2 aya söz. Dedim ya iş yapıyorum ama param yok. Ofis tutma nedenimi, fikirlerimi de eşimle paylaşıyorum. Evli değilim o zaman. Eşim o zamanki sevgilim. Onunla da konuşuyoruz işte. Ofis tutmak için param bekliyorsun dedi. Dedim evet. Ben sana vereyim dedi, sen bana ödersin. Yok dedim ya, olur mu? Olmaz. Sevgilisinin parasıyla ofis tuttu dedirtmem. Ya da diyen desin bana ne dermişim. Olmaz da olur mu derken borç veriyorum. Paran gelince ödersin dedi. Bak borç olarak alıyorum ha. 600 lira borç aldım eşimden. O zamanki sevgilimden. Canım benim. Bir, en fazla iki odası olan, çevresinde çok ses olmayan, kışın kolay ısınan ama yazın da hamam gibi olmayan, eli yüzü düzgün bir yer aramaya başladım. Girdim sahibinden.com'a, Meram'da ofislere bakmaya başladım. Tabii ben kiralardan bir haber, Meram yeni oldu ofise bakıyorum. Bu ne lan? Oha! Yok artık. Çüş! Yok anasının. O kadar abartılı kiralar vardı ki mal sahiplerine şunu sorasım geliyordu. Kira tamam onu anladım da kaç ay sonra ofis benim olacak? Kira değil konut kredisi gibi aylıklar. Dedim Deniz sen semti değiştir, daha ekonomik yerlere bak. Zaten o zaman Adalhan, Yapıcı İş Merkezi, Hazımul Şahin, Kemerli gibi iş merkezlerini katiyen düşünmüyordum. Hepsi adı çıkmış mimli yerler. O yıllarda ne kadar tokatçı reklam ajansı varsa mutlaka bunlardan birindeydi ofisi. Daha merkezi konumlar olmalıydı ve Zafer, Anıt, Form, Zindankale civarında ofis bakmaya başladım. Yürürken ilk ofisimi gördüm. Sahibinden kiralık yazıyordu. Aradım hemen üstündeki numarayı ve kirayı sordum. 450 lira dedi. Dedim abi ben ofisi kiralamak istiyorum. Sahibi de hemen altındaki Yörükoğlu kasabıymış. Hemen gittim adamın yanına, beraber ofise çıktık. Ama ofise girerken tırstım. İş merkezinin adı bile yazmıyordu kapıda. Kasabın yanından giriş var.
Merdiven daracık ve karanlık. Merdiven o kadar dar ki çıkarken inene yol vermek istesen yol veremez. İkinizden birisi kat boşluğuna inmeli veya çıkmalı ki merdiven geçişe müsait olsun. Neyse çıktık ofise, girdim bayıldım. İki odası var, küçük bir mutfağı var. Bütçeme de uygun. Emlakçı komisyonu yok. Tamam abi tutuyorum dedi. Kulağı çınlasın Hüseyin Karaman dükkan sahibimiz. Ne iş yapacaksın abim dedi. Hadi buyur gel de anlat. Grafik tasarımcılıktan giriyorum. Sorduğu sorularla matbaaya çıkıyoruz. Sen baskı mı yapacaksın burada? Hayır abi diyorum. Grafik tasarımcılıktan yine başlıyoruz. Birkaç soru hop tabelaya gidiyoruz. Burada nasıl tabela yapacaksın sen? Ben anlamadım. Burası ofis, atölye değil ki. Yok abi tabela yapıyorum ama tabelanın tasarımını yapıyorum. Tabelayı tabelacı üretiyor. Sen şimdi tabela yapıyorum dedin. Sen şimdi bizim tabela yapacaksın mı yapmayacaksın mı onu söyle. Yapacağım abi. Ama önce şu kontratı yapalım gözünü seveyim. Velhasıl kelam ofisi tuttum. Hemen eşimle paylaştım. O da geldi baktı. İlk başta burası her konuda tam aradığım yer. Tam bana göre hissine çabuk kapıldım. Fakat birkaç hafta sonra ofisin kusurları bana görünmeye başladı. Sessiz bir yer arıyordum ama tuttuğum ofisin önü cadde olduğu için pencereleri açamıyordum. Aşırı bir ses vardı. Aşağıdaki esnafın bağırışması bile bizim ofisin içindeydi. Caddenin karşısındaki dükkan aşağıdaki çay ocağına bağırıyor mesela. Çaycı onu duymayınca bana afakanlar basıyordu. İkinci bağırışında pencereden çıkıp Ömer berbere bak berbere diye isim geliyordu. O kadar ses yani. Pencere açmıyorum, bu sefer içerisi fırın gibi oluyor. Yerler sürekli gıcırdardı. Zeminde çok eski ahşap bir kaplama vardı. Yürürken gart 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 gart. Diğer odadan birisi benim yanıma gelmek için ayağa bile kalksa haberim olurdu. Koltuktan kalkınca bile ses gelirdi. Gart, tuvalet eskiydi, mutfak eskiydi vesaire. Aradığım özelliklerden çok uzaktaydı açıkçası. Ama tarifi kolaydı ve mükemmel bir cephesi vardı. Önünde çift yönlü viraj olduğu için meydan gibi bir alan vardı ve o cephe 10 metrelerce öteden gözükürdü. Binaya yürürken o cephede tabelamın asılacağı günü hayal ederdim. Neticesinde ben bu ofisi sadece kendim kullanacağım diye tuttum. Kendime ait bir alan olacak, sessiz olacak, kimsenin rahatsız etmeyeceği ve rahatça çalışabileceğim bir yer olsun diye tuttum. İş varsa iş yapacaktım, kalan zamanda da kendi projelerime yoğunlaşacaktım. İşte arada da gelirse eş dost falan. Bir yardımcı grafik tasarımcımın olmasını düşünmüştüm. Ama bir sürü çalışan olacak, müşterilerim olacak, bir sürü insan gelecek gidecek diye hiç düşünmemiştim. Sonrasında müşterim olacak insanların o merdivenleri tırsa tırsa çıkmasını istemezdim. Binanın çıkışı çok kötüydü. Korku tüneli gibi ya. İşte yanından geçtiğiniz ofis kapısı sizin arkanızdan habersiz açacak da hörü diye biri çıkacakmış gibiydi. Adam mı kesiyorlar lan burada diyerek çıkan müşterim vardı benim. Okkalar İnşaat Muhammed'in gelişini hiç unutmuyorum mesela. Allah'ım o neydi ya? Adamın suratını görmeliydiniz. Nereye geldim lan ben? Gelirken aramış mıydı yoksa habersiz mi gelmişti tam hatırlamıyorum. Ama o suratı hiç unutmuyorum. Tanışmak, fiyat almak, anlaşırsak da çalışmak için gelmiş. Onu oraya gönderen biri var ama. Önce ondan bahsetmem lazım. Şimdi benim İstanbul'da bir Göksel abim var. Göksel Bozdoğan. Ta küçüklükten tanışırız. İkimiz de küçükken değil, ben küçükken. Gazeteyle televizyon aynı binadaydı. O da Kanal 1 televizyonunda sabah programları yapıyordu. Sonra İstanbul'a taşındı. Hani Anadolu'dan İstanbul'a gidip en alttan başlayıp zirveye kadar yükselen o hikayeler vardır ya. Onlardan birisi de Göksel abiye ait. Yanlış hatırlamıyorsam Sabah gazetesinin reklam bölümünde çalışmaya başladı. Sonra orada yükseldi yükseldi, gazetenin reklam müdürü oldu. Gün geldi kendi medya planlama ve satın alma şirketini açtı. Kurduğu reklam şirketi birkaç yıl Türkiye'nin en fazla medya satın alma yapan şirketi oldu.
Medyaketlerde, Marketing Türkiye'lerde falan haberler oldu. Göksel abinin bana çok faydası oldu. Onun aracılığıyla paralar kazandım. Hatta onun kendi şirketinde iş yaptım. Kurumsal kimlik yaptım, ilan tasarımları falan yaptım. Göksel abi o yıllar İstanbul'la ilgili çok güzel projeksiyon çizmişti bana. İşte burada olmalısın, buraya gel, burada büyürsün, işte Konya'da nereye kadar. Nasıl ya? Allah'ım şaka gibi yemin ediyorum ya, bir YouTube'a girdik. Başımıza gelmeyen aksilik kalmadı kardeşim ya. İşte YouTube yapacağım değil mi? Ne alacağım? İşte ışık, mikrofon falan. İşte şu an telefonun etrafındaki o yuvarlak halka ışıktan getirdim. Yanlış ürün geldi. Hatalı kargolama yaptılar. Mikrofon söyledim, yanlış geldi. Şu mikrofon tüm YouTuber'ların kullandığı mikrofon. Ben aldım, çalışmadı ya. Bana yaptığı nazı, niyazı Hürrem Kanuni yapmamıştır ya. YouTube çekeceğim diye bir gün öncesinden program yapıyorum. Kendimi müsaitleştiriyorum. Çekime başlıyorum, pat bir şey çıkıyor. Şimdiki problem ne olabilir sizce? Şu an telefonun şarjı bitiyor ve çekim bitirmek zorundayız. Allah kahretmesin. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Nerede kalmıştım? Göksel abi de. Devamını haftaya anlatacağım. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Videoyu beğendiyseniz beğenin, yorum yapın, kaynatalım. Kendinize iyi bakın. Reytinginiz bol, kazancınız çok olsun. Yok, yanlış söyledim herhalde. Reytinginiz çok, kazancınız bol olsun. Hoşça kalın.